Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bilinmeyen on detaya bakacağız. Burada on bir yazıyor ama bu e, kendi videosunda on bir, yani on tane diyor. Evet, Lord Enzel'den izliyoruz. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. O da bayağı bakıyor. Hadi bakalım başlayalım.
Ne yapıyoruz bugün? Brawl Stars'ta bilinmeyen toplam on tane olması lazım, sayıyorum. Evet, toplamda on taneymiş. Ve bugün bu on tane bilinmeyeni göstermeden önce size e, cumartesi günü attığım videoda Supercell'den hediye video beğenebilirsiniz. İnşallah beğenene Sandy düşer. Çünkü ve abone olanlara ve beğenenlere Sandy düşer. Çünkü ben kendi videolarımı beğeniyorum. Vay, bir dakika. Şimdi bu Sandy bana nasıl çıktı? Ben açıyordum o güç kutusunu. Daha doğrusu izleyin.
Ya.
Stars'ta. Bunları bilmiyorsunuz. Bazılarını biliyor olabilirsiniz. Ama en aşağı yarısını bilmediğinize eminim. Şimdiden videoyu beğenebilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Şimdi bunun arkasını çevirelim.
Evet.
Sandy'nin arkasında, bu kafasının arkasında bir yastık var. Bunun içinde bir yastık var.
Evet.
Gördüğünüz gibi yani Sandy istediği her yerde uyuyabiliyor. Bu bunun bir karakter görünümünün bir olayıydı. Arkasında yastık var ve bu arada madem bana Sandy çıktı, madem bana Sandy çıktı, uykucu Sandy kostümünü alalım.
Evet.
Özel savaşçı modelini.
Aa, onu da mı aç?
Ve karşılarınızda Sandy'nin kafasının arkasında yastık bantlamış.
Şimdi buralara geçelim.
Güzel yapmış. Bunlarında tepeden yağan bir meteor var. Bu meteor her zaman vurduğu yeri patlatmıyor.
Evet.
Aklınıza bir düşünce oluşuyor. Genelde meteor düşünce hemen neden sağ tarafındaki çalıyı vurmuyor?
Nasıl ya?
Burada bunu göstereceğim size neden vurmadığının e, sebebi. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir sürü nokta var. Bu noktalar meteorun alanını gösteriyor.
Evet.
İçerideki bu kırmızı noktalar. Etrafındaki ise e, meteorun vuracağı yeri. Ama kırmızı nokta meteorun hasar vereceği alanı gösteriyor.
Evet.
Yani eğer meteorun içinde kırmızı noktanın uzağında durursanız e, hasar yemezsiniz. Mesela bakın buradaki çalı patlamayacak eğer bu meteor buraya düşerse. Bunun mantığı buydu. Bunu bilmiyordunuz büyük ihtimalle. Bu yüzden çalılar neden patlamıyor diye soruyordunuz. Bunun sebebi buymuş arkadaşlar. Ben de bilmiyordum. Bunu duyunca şaşırdım. Bu noktaların mantığı buymuş demek ki. Hemen ikincisine geçelim. İkincisini video çekmiştim. Bu video Lazali tarafından izlendi. Lazali'ye teşekkür ediyorum. Bir daha teşekkür ederim Lazali'ye. Lazali'den gelenler de var
Ha, bunu biliyorum. Şey var. Emz, Emz'in telefonunda e, Poco'nun resmi var. Zaten bu yan tarafta da Lord Enzel gösteriyor. Çok değişik şeyler. Kuşun sesi geliyor olabilir.
kanalında tabii. O videoda bunu göstermiştim. Fakat hala izlemediyseniz E M Z'nin telefonunda burada bir arkadaş var.
Poco.
Burada Poco'nun resmi var. Burada bir şey belli oluyor. Videoda büyük ihtimalle gene belli olur. Ben bunun bir ayarını hallederim. Burada E M Z'nin telefonunda Poco'nun resmi var. Neden Poco'nun resmi var? Çünkü oyunun bazı videolarında, hikayesinde E M Z'nin Poco'ya aşık olduğunu görüyoruz. Ama Poco da Penny'ye aşık. Yani bunun bir Da çekeceğim. Burada
Ya bu nasıl bir şey? Hiçbir şey anlamadım şu an.
karışık şeyler diyor. Burada kavak yerleri oluyor.
Yok o ona aşık, yok buna aşık.
Şimdi buna geçelim. Üçüncü oluyor sanırım ya da dördüncü de olabilir. Bunu Reddit'ten buldum. Reddit'te ismim güzel mi diye bir arkadaş bir sürü şey paylaşmış. Teşekkür ederim şimdiden ona. Bu Brawley Days, Brav, Brawloween, yani bu yılbaşı haritası. Yılbaşı, yılbaşı demişim, ne yılbaşı lan?
Ee?
Bu ne deniyor ona bir, bir şey
Ha arkadaşlar bakın şu en en son tarafta şey Emz'in spreyleri var. Onu gördüm.
korkutmalı bayramı vardı. Cadılar Halloween, Halloween, Brav, Brawloween Cadılar Bayramı. Burada Brawloween haritasında sağ tarafa giderseniz haritanın sağ tarafında E M Z'nin, Emz'in, ben E M Z diyorum artık. Gıcık olanlar varsa onlar için Emz diyelim.
Niye ki?
Emz'in evi var.
Arkadaşlar kusura bakmayın, kuşun sesi geliyordur.
Evinde Emz'in evinin orada hemen telefonda bir tane Illuminati gözü var. Tabi burada artık her şeyi Illuminati ile mi bağdaştıralım, başka bir şeyle mi bağdaştıralım?
Evet.
Bu göz olabilir. Küçük bir şey gözükmüyor. Kutu olabilir. Oyunda açılan bir kutu olabilir. Orada kutuya da bir şeye benziyor. Sizce bu ne? Bir göz mü? Bir uygulamanın girişi mi yoksa kutu mu? Emz gizemli mi? Emz'in gizemini buradan anlayabilirsiniz. Burada sağ tarafta da Emz'in evi var. Ve kutu e, telefon yanına gidince açılıyor. Gene göstermek istiyorum. Burada yılbaşı haritasında, daha doğrusu korsan güncellemesinde Darryl geminin kaptanı biliyorsunuz.
Daryl var.
Darryl geminin kaptanı olduğu için gemide bir dekor olarak kullanıyor Darryl. Fakat siz Darryl alıp oyuna girerseniz Darryl geminin dekoruna çok düşüyor artık. Benim kulak üstü kulaklık almam lazım. Onlar da çok açlıyor kulaklık.
İşte bunu bilmiyordum. Bilmediğim şeyler bayağı bir çıkacak gibi gözüküyor.
Ama bu da çok düşüyor. Neyse. Şimdi bu Darryl geminin kaptanı ama Darryl'le oyuna girerseniz Darryl geminin kaptanlığını bırakıyor ve oyunda gözüküyor. Bu da bir detay. Bunu hala deneyebilirsiniz. Oyundan kaldırılmadı çünkü şu an gemi haritası. Gemi haritası kaldırılana kadar bunu deneyebilirsiniz. Bu da çok güzel bir detay. Ve bu videolu bir anlatım.
Bilmiyorum.
Hemen videosunu açalım. Sesini kısayım ilk önce. Çünkü çok ses çıkacak bana.
Orası ya.
Şimdi biliyorsunuz rampalar var. Eğer Penny veya e, Jesse ile rampaya kendi eşyanızı koyarsanız, yani e, tareti koyarsınız veya havan topunu koyarsanız havan topu veya taretle beraber uçarsınız, havalara gidersiniz. Bu da güzel bir detay. Taretin de havalandığını görebiliyorsunuz. Bunu da İspanyol birinden buldum. Hakkını helal et İspanyol
Ya ben bunu biliyordum. üç ay önce yayınlanmış.
kardeşim benim. Bu güzel videoyu bana verdiğin için. Hala like atmadıysan şu an like at. Abone de olabilirsin. Şu an çok ciddi oldum. Çünkü like isterim senden. Bu ciddilik için bir like istiyorum. Burada Jessie'nin tareti ve Penny'nin tareti uçabiliyor beraber rampaya koyarsanız ve güzel bir taktik. Eğer böyle koyup tam atladığınız yerde böyle çalılıksa güzel bir pusu kurabilirsiniz bu taretle. Hemen diğerine geçelim. Burada çok ilginç bir bug, bug, glitch, ne diyorsanız oyun hatası diyorum ben.
İki tane sandık açmanız, aynı anda iki tane sandık açmanız mümkün. Peki nasıl? İzleyelim videoyu. Gördüğünüz gibi arkadaşın hem yıldız sandığı var hem de jeton sandığı var. Artık ne diyorsunuz bunlara? İkisini aynı anda basıyorsunuz üstüne. İkisini aynı anda tıklıyorsunuz. Sadece bir tane sandık açılıyor ama diğerinde ödülünü alıyorsunuz. Mesela şöyle gösterelim. Bir daha videoyu açalım. Şimdi bu arkadaşın başlangıçtaki altı, şimdi başlangıçtaki altın miktarlarına bakalım. otuz dokuz tane etkinlik bileti var. on sekiz bin altı yüz yirmi yedi tane altını var. yüz seksen dokuz tane elması var. Sonunu açalım. Elmas sayısı değişmemiş. Altın sayısı değişmiş. Ee, bir yıldız kutusundan kaç tane bakıyorum. yüze yakın altın gelmeyeceğine göre, dört tane etkinlik biletine gelmeyeceğine göre ikisini aynı anda açmış fakat birinin açtığı gözükmemiş. Bu da böyle bir bak. Eğer burada efsanevi çıkarsa artık efsanevi sizin kartlarınızın bilgilerine geldiğinde gö- gösterilecek.
Abi bu nasıl ya?
Yani bu da sizin için tamamen bir sürpriz olacak. Bu da gözükmüyor. Bunu da bilmiyordunuz büyük ihtimalle ve çok ilginç şeylere geçiyoruz. Gene korsan haritasında. Bu korsan haritası bayağı gizemli bir harita bu arada. Burada bir sürü gizem var. Öyle böyle değil. Dynamike'ı, Dinamik'i, artık Dinamiti ne diyorsanız ben dinamik diyorum. Dynamike seçerseniz ve oyuna girerseniz sol tarafta gördüğünüz resimde Dynamike yukarıdan sallanıyor ve oyuna dahil gözükmüyor. Yani haritanın bir dekoru. Fakat Dynamike'ın e, Dynamike'la oyuna girerseniz Dynamike o dekor olarak çıkıyor ve oyuna giriyor. Dari ile çok benzer. Bu da çok ilginçti. Ve bir sürü bunun gibi artık detaylar var. Ben bunların hepsini keşfettim. Benim keşfedemediğim varsa ve araştırmadığım varsa bana yorumlarda belirtin ve onları da gelecek videoya koyayım. Bu videonun ikinci bölümü de gelecek. Çünkü bir sürü
Efecan güne Nugger'la başladı. Her şeye yetiş, hiçbir şeyi kaçırma. İkisinin arasında.
var. Ve yeni
Arkadaşlar daha demin şey çıktığı için çok özür dilerim. Reklam çıktığı için kusura bakmayın. Hep böyle oluyor. Reklam hep.
bir gizem daha, yeni bir bilinmeyen şey daha.
Evet, devam edelim şimdi videoya.
Biliyorsunuz böyle dönenler vardı. Çark, parmak çarkı mıydı? Fidget spinner. Böyle çeviriyordunuz dönüyordu. Onu ben fotoğrafını koyarım. Orada bir yere koyarım. Adını tam bilmiyorum. Parmak çarkı mı?
Orada ne var ya?
Stres şarkı, stres şarkı, stres şarkı, tamam. Bu stres şarkının İngilizcesi fidget spinner, yani parmak çevirme şeyi, her şeysi. Burada e, mezar taşının üstünde spinner yazıyor. Acaba bu spinner etrafında döndüğü ve dalga geçtiği için spinner yazmış.
Arkadaşlar ben orada hiçbir şey göremiyorum. Siz gördüyseniz yorumları yazın.
Yoksa stres şarkının trende öldüğü için bir spinner yazmış. Bu da tamamen ilginç bir şey. Ama resmi büyütürseniz burada Dynamike'ın e, şapkasını görüyorsunuz. Yani Dynamike'ın mezarı var burada.
Evet.
Büyük ihtimalle Dynamike birini öldürmüş, ondan dalga geçmiş, etrafında dönmüş ve dalga geçtiği için başka birine gitmiş, onu öldürmüş. Mezar taşının üstüne de spinner yazmış. Bu da Halloween haritası, yani e, Cadılar Bayramı oluyordu. Cadılar Bayramı haritasının bir gizemi. Hemen yeni, yeni bir şey. Yine Cadılar Bayramı haritası. Yine eski bir harita. Ben bu haritayı hiç oynamadım.
Aa, Frank'le girdiğimizde orada D J'lik yapıyor demek ki Frank. Frank Ya da Frank'le girmediğimizde Frank burada D J'lik yapıyor ama biz Frank'le girdiğimizde oradan geliyor. D J'lik yapmıyor. Anladım.
Fakat internetten araştırınca gizemlerini buluyorum. Burada bildiğiniz gibi Frank vardı.
Evet.
Varmış daha doğrusu. Frank de haritada bir dekor. Fakat Frank ile girerseniz Frank D J'lik yapmayı bırakıyor ve oyunda kendini gösteriyor. Yani bu da güzel bir dekor. D J Frank kostümü bu arada var. Fakat Frank ile girerseniz Frank yine kayboluyor.
Bayağı. Abi burada bayağı bilmediğim şey.
Bu da bitti. Ve en ilginci en sona bıraktım. En ilginci en son. En son da olmayabilir.
Ne?
Burada oyun dosyaları gözüküyor. Oyun dosyalarında Shotgun Girl yani Shelly yani pompacı kız. Pompalı kullanan kız. Gunslinger, Colt yani işte silahçı bir adam. Bulldog, e, boğa adam, Rocket Girl. Brock'u Rocket Girl diye yazmışlar. Önceden Brock oyunda ilk çıktı, çıkacağı zaman onu kız olarak ayarlamışlar. Fakat
Arkadaşlar şey şarjım azaldı. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi bir şarjda takayım ben bunu. İki dakika izin verin bir. Şunu bir takayım. Sonra videomuza devam edelim. Videonun ya her şeyi bozuldu.
bu bize erkek olarak gelmiş ve Brock bildiğiniz zenci bir erkek.
Heh.
Bu arada zenci demek ırkçı bir söylem değil. Siyahi demek de ırkçı bir söylem değil. İstediğim şeyi diyebilirim. Trickshot Dude. Ricochet önceden Rico, Ricochet diye geçiyordu. Trickshot Dude yani e, özel vuruşlar yapan adam diye geçiyor. Fakat burada ilginç bir şey var. Pam, Pam artık ne diyorsanız. Ben buna Pam diyorum. Ben okunduğu gibi okumayı seven bir insanım. Hiç İngilizceyle alakam yok. Bizim ana dilimiz Türkçe. Neden bunları İngilizce okumak zorundayım? İngilizce okuyacaksak oyunu İngilizce oynayalım. Abi ben bu oyunu Türkçe oynadığım için ben bunu Türkçe okuyacağım. Pam. Pam oyunda ilk çıktığında Minigun Dude diye geçiyormuş. Yani Minigun Dude, Minigun Dude. Yani bu erkek. Dude erkek demek fakat dişi, eril dişi karakter yapmışlar. Ve bu da ilginç bir şeydi. Başka bir şey var mı? Black Hole, kara delik, Tarayı kara delik diye geçirmişler. Varili yani Darili Barel diye geçirmişler.
Bayağı değişik şeyler var.
Dynamite'ı gördüm. Undertaker, mezarcı, Mortis oyuna mezarcı olarak gelmiş. Poco'yu Death Mariachi diye getirmişler. Bakıyorum burada ilginç bir şey var mı başka? Bakıyorum. Yok. Başka bir gizem daha var mı? Bitti. Şimdi gizem videom bu kadardı. Bunun için daha fazla video gelsin.
Evet arkadaşlar, çok değişik gizemler çıktı. Yani benim bir sürü bilmediğim gizem vardı aralarında. Ama az, çok teşekkür ediyorum. Bilmediğim bir sürü şey burada çıktı. Onun kanalına da dediğim gibi abone olabilirsiniz. Çok değişik gizemler çıktı. Hiç bilmiyordum hiçbirini. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar da. Bütün videoları beğenip bütün videolarımı beğenip videoyu beğenmeyi, like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Yani ben çok beğendim bu detayları. Nereden buldu ben de bilmiyorum. Ben gizem bulamadım hala hiç. Ama bu biliyor işi yani. Nereden bulduğunu ben de hiç bilmiyorum. Evet, bu videomuzda buraya kadar da görüşürüz. Bay bay. Çok değişik gizemler.